Sonra Mursel de gelecek. Mursel'le beraber çıktık.
Eyvah eyvah yandın o zaman. Ben de bir kayıt alayım dedim bakayım şu oynadığımız oyunu nasıl olacak.
Allah'ım yapıştırak.
Discord falan da full paket dahil şu an sesi mesi.
Ya büyük yazıcıyı kuracaktım işte.
Aha.
Bir yazıcıda baskı var da kanka, o bitince işte iki el vururuk falan dedim o arada. Öyle yani işte. Senin şeyde X'in orası hafif çatlamış ya. 3D baskıda şey çok sıkıntı.
Ne?
Sıcaklık soğukluk çok önemli, anladın mı?
Ha, anladım.
Mesela kimi filamentler sıcağı seviyor, kimisi soğuğu seviyor falan filan derken yaptığın hata oğlum, oyun full support, full kan.
Oyun satış oyunu ya.
Siktiler bunlar bizi, ben sana söyleyeyim. Hem de acı acı siktiler.
Ben bana.
<clears throat>
Abi bazen de karşı taraf mal oluyor ama.
İnşallah. İşte öyle bir sıkıntı var.
<laughs>
Onu şey yapam dedim.
Peki boyayla kapanacak bir şey değil mi?
Yok canım, kapanır. Japon'la falan da kapanıyor bazı şeyler de.
İşte rötuşlarsın bir şey olmaz ya. Sıkıntı yok benim için. Ya o da olur Japon.
Olamaz zaten. Köpek bedavadan buluyorsun. Bir de sıkıntı mı olacak? İt.
Ya olmadı işte bir zımpara yaparsın. Japon zımpara boya operasyonu.
Yok şey astar attım şimdi, kurusun. Çabuk kurur zaten o. Ona güzel bir de boya çakarız. Tamam işte çiçek gibi olur amına koyayım. Ağzına da çok, gözüne de. Pac var, korkuyorum kanka girmeye buraya, biliyor musun?
Valla bence girme oraya zaten.
Tüktürüverir.
Zaten Allah seni ben sana dedim kanka.
Ananı
TP atacaksın yoksa öldün. Kardeşim. Attın mı lan?
attım vallahi, zekamı kurtardım.
Kardeşim zekamla seni de kurtardım. <laughs>
<laughs> İki dedin yoksa yediydik. Contaya geldiydik vallahi Furkan.
En basit çözüm yani. Ben hep öyle yapıyorum. TP atıyorum öyle yerlerde.
Şerefsiz orospu çocuğu ya. Cört diye çekti amına koyduğum.
Ama göre göre
Bekledi biliyor musun? Sabırlı davrandı. Ama ne yaptım? Kanka bu çok yerli. Ben sana söyleyeyim. Bir de bu şey kanka. Rus.
severim Rusları kesmeyi.
Anasını s**tim ona. Soluk yok kanka. Soluk yok ona. Sen ben gelene kadar kas koçum, geliyorum ben.
Full cinayla da.
Diyorum ya, piç piç yerli taşak. Oynasın oynasın. Onun amını sikeceğiz.
Ve şimdi bunları YouTube'a atacağım için bu kadar küfür sansürleyebileceğimi sanmıyorum.
Aa, come on Furkan, anasını sikeceğim onların. Dur şundan bir çakıldaşayım ha. Yapıştır kanka, o öldü öldü. Yaşayan bir ölü o, yapıştır. Ikş. Ay kıyamam bebeğim, öldün mü? Ne oldu? Hı? Az önce beni çekiyordun.
Ya az önce benimle el şaklatıyordun. Ne oldu koçum?
Ne, hayırdır, el çaklattıydın beni. Geliyor. Abisi de geldi.
Abisi ekmek kanka bu. Eyvah öldün kanka.
Ya ay ananı sülaleni ya. Ya. Dur kanka dur. Ben onların canını okuyacağım. Sen dur. Pat çok yerli oynuyor ya. Oyun başısın oğlum. Git kreplerle uğraş şerefsiz.
Eyvah eyvah. Ben yapacağım biliyorum ona ya.
Tut tut tut. Tut tut iyi tut.
SS atmayayım diye kaçtı ya. Ya oğlum nasıl bir insan bunlar ya? Bak çekecek gene. Grepler dövüyor bizi şu an.
Ya kanka adam gider kreplerle oynar değil mi? Bunlarda öyle bir şey yok. Allah'ım ya Rabbim ya. Öldü la o şerefsiz. Ona gir la ona gir.
Aldım onu.
O gitti kanka. Öbürü gitti. Öbürü de gitti. Onu alırsan öbürü gitti. Bak şimdi izle. Tak edecek o gidecek. Gitmesi lazım abi.
Yok kanka yok yok. Ne yapayım adama?
Hayır hayır. Herif nasıl kurtarmış? Amına kodumun çocuğu. Şarj basmış ya.
Son anda aldım adama. Bana geliyor.
Gel bu tarafa artık. Bekle geliyorum. Ne yaptın? Ya oğlum bu kadar olmaz ya. İyi ya iki el oynatayım dedim şu yazıcının işi bitene kadar. Amına koyayım ya. Yazıcı da çıktı vardı onu şey yaptım. Aldım da. Alo.
Kanka bu nedir ya böyle? Bu neymiş oğlum böyle?
Çay demlesene bacanak. He çay çek ya. Şu lafı da artık kullanma. Allah'ını seviyorsan kullanma. Bırak amına koyayım vazgeç ya.
Koy koy. Ortaya koy, kola koy, soğa kola koy, sol kola koy. Koy sen nereye koyuyorsan koy. Senin ananı sikeyim ben senin. Kanka kır bir şey de çıkayım da. Çekil önümden.
Allah'ım.
Furkan duyuyor mu beni?
Duyuyorum kanka da yani yapacak bir şey yok ki, yapamıyorum bir şey. Adam
Abi kırsana amına koyayım önümdeki yılanları.
Lan skill düzeltiyordum, ne yapabilirim? Allah Allah, adam takmış 72 tane yılan üstüne, hangini yıkayayım ben?
Ya oğlum kırsan çıkıyordum ben oradan ya.
Mid'den adam geldi kanka, mid'den adam. Çıkamıyordu.
Tamam.
İkimizi de kesiyordu adam.
Gelmezse anasını sikeyim ya. Anasını sikeyim ya. Ne oldu? Orospu çocuğu. Ne oldu? Senin ananı sikeceğim şimdi.
Görmüyorum ki, adam yok oldu haritada.
Sal bacanak, teşekkür ederim. Oğlum bu nasıl kaçıyor? Nereye kaçıyor? Ne yapıyor bu? Allah için ya. Furkan burada burada. Amına koydum bu çocuğu. Şuna bak ya. Canı götünde geziyor ya.
Herif dalga geçti bizle ya. Vallahi aklımızla oynadı herif.
Ananı sikeyim. Gördüm ha onu.
<laughs> Allah seni kahretmesin yavşak. Ya canım kalmadı ya. Ya bu neymiş ya böyle?
Gel pot basayım gel.
Canı hallettim, manam kalmadı. Bir stun atsa adamı ikisini de keseceğiz. Ya bir şey değil mi? Ya.
Gel pot basacağım gel. Çekil oradan çık. Çık.
Kanka çıkamıyorum ki. Hiçbir şekilde çıkamıyorum. Adamlar buraya damlıyor kanka. Ben anlamadım bu oyunu. Gerçekten anlamadım ya. Ya abi adam gidiyor geliyor. CM'sin sen ya. Kule dibi seni kovalıyor herif ya. Ya yemin ediyorum saçma sapan bir oyun oynuyoruz ya. Vallahi saçma sapan bir oyun oynuyoruz.
Ama bitmiş ki oyun.
Girdiği yeri görüyorsun değil mi?
Buraya 72 kere mit geldi.
Your bottom tower is under attack. Radiant structures are fortified.
Çok yanlış yere attım tepeyi.
Bilerek attım amına koyayım. Gelmezlerse analarını siksinler bunlar. Öyle siker anan işte kankam. Eline sağlık kardeşim.
Elime sağlık da oğlum. Bunun sümük gibi oğlum. Bunlar ne lan böyle? Git de bul oğlum adam. Bana ne bakıyor? Adam geliyor bize.
Kanka geliyorlar, dikkat et Furkan.
Koşa koşa geliyor. Sonra.
Ultim yok, haberin olsun. O gitti. Herif nasıl kurtarıyor la?
Kanka bak CM'sin sen. Burada açamazsın bu skill'i abi. Ya böyle bir şey olmaz kanka ya. Ya gerçekten olmaz ya.
Ben biliyorum olmayacağını da Furkan. Normalde benim bildiğim. Bak bakıyor, bak bak. Bakıyoruz bu çocuğu. Oğlum niye bakıyorsunuz? Ben sizin sıfatınızı sikeyim ya. Kanka bak bu orospu çocuğu ogre bakıyor.
Toil
<laughs>
Kaçtı herif ya.
Seni ogre diye amına koyayım, oynatanın amına koysunlar. Orospu çocuğu.
Hay may kestim oğlum ben. <laughs>
Ya kestin de o şeyi ben atmasaydım yarak keserdin.
Ya orası öylesin.
Bakıyor herif la, bildiğin bakıyor ya.
Bak CM falan çok ilginç oyun oynuyor.
Kanka bari benim ekmeğe yapma ya.
Bak var attı buraya.
Gördün mü artattığını da. Kırın amına koyayım. Bak orospu çocuğunu gördün değil mi? Hile oynuyor pezevenk. Ananı sikeyim senin ben.
Ben CM aldım kanka.
Dire's structures are fortified.
Report ettim zaten Ogre'yi. Yok abi ben ne yapabilirim ki?
Kanka ben yapabileceğim her şeyi yaptım ama.
O kadar adam var yanımda. Hepsi bakıyor la.
Ben adamı uçurdum uçurdum bayağı bir şey yaptım ama.
Herif geldi beni öldürdü la. Onu diyorum işte. Hepsi bakıyor la.
The enemy's bottom tower has fallen.
Ben mid'e gidiyorum kanka, gelmeyeceğim oraya.
Ben de geleyim. Burayı aldık zaten.
<clears throat> Ha, CM yukarı diyor ya da yukarıya gideyim de CM'yi keseyim amına koyayım.
Şimdi geliyorum ben de bekle.
Your middle tower is under attack.
Sen misin gelen? CM burada bir yerde kanka.
Yok ben buradayım. Hepsi buraya attı TP'yi.
Bardağını ver de kola koy.
Buraya gelecek bir TP. Kesin gelecek ya.
Dire's structures are fortified.
Kanka biri geldi. Sana geldi gene.
Ne oldu? Niye gelmiyorsunuz?
The enemy's top tower has fallen.
Ha?
Yaklaş bana basacağım.
Niye gelmiyorsunuz? Niye? Hı hı. Kanka ben ekmek olursam böyle kesersiniz anca. Abi ogre gitmiyor önden.
Bak CM'yi falan ben durdurdum ha bak. Burada CM'yi durduran benim.
Bu oyunu alırız. Almayız değil ama
Birimizden biri ölüyor.
bir garip oyun oldu yani, anladın mı?
Dire structures are fortified.
Öldüğüm kadar kill verdim Furkan. Düşün. 2-10-10 oynuyorum.
The enemy's top tower has fallen. The enemy's top barracks has fallen. The enemy's top barracks has fallen.
Lan item parası birikmiş, onu bile görmemişim. Oğlum burada kule varmış ya daha.
He. Adama vurduğum işlemiyor ya.
Dire structures are fortified.
Aha vurduğum işlemiyor la herife.
Oğlum ben burada taklaya gelirim ya. Vursanız abicim kuleye.
Var var. Ne dedin?
Güzel. Ben aldım kuleleri ya.
The enemy's middle tower has fallen.
Önemli değil ki, zevk alamadım ki ben oyundan.
Adamlar geldiler gittiler sattılar ya.
The enemy's middle tower has fallen. The enemy's middle barracks has fallen. The enemy's middle barracks has fallen. The enemy's middle tower has fallen. The enemy's middle tower has fallen.
Motor oldular kanka. Niye böyle oldu?
İyi, hadi yiyen varsa gelsin kardeşim.
Radiant victory.
Ez.